Eskişehir Gastronomi Derneği Başkanı Sayın Murat Arnik, kendilerine hoş geldiniz diyorum. Emeklerine sağlık. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olun.
Kıymetli arkadaşlarımız, öncelikle böyle bir program düzenlediğiniz için kıymetli müdürümüze, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, şube müdürlerimize, kıymetli hocalarımıza teşekkür ediyorum. Eskişehir'de yaklaşık beş bin üzerindeki yiyecek içecek işletmesini, altmış beş bine yakın sektör çalışanını ve bin beş yüze yakın tedarik firmasını bir araya getiren hem Eskişehir'de hem de Türkiye'de ilk gastronomi derneğini kurdum.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Burhanettin Elçi, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde mesleki ve teknik eğitimden sorumlu şube müdürü olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Murat Bey biraz önce kendisini tanıtmıştır. Eskişehir Gastronomi Derneği Başkanı. Aynı zamanda yiyecek içecek hizmetleri sektörünün önemli temsilcilerinden bir tanesi. Kendisinin sizlerle buluşması bizim için büyük bir önem teşkil etmektedir.
Kendini gözünü kapattığın zaman nerede görmek istiyorsan o doğrultuda ilerlemen gerekiyor. Zevk alarak yapın ne yapıyorsanız da.
Yani insanlarla insanlara hizmet etmek, yemek vermek çok güzel bir şey. Çok güzel bir meslek seçmişsiniz.
Bu işi sevmeden yapamazsınız. Eğer ki içinden bu işi yapmak gelmiyorsa burada zaman harcamayın. Onun için mücadele etmeniz lazım. Bir işi rüyanızda görmeniz lazım. Yatarken ben bu işin en iyisi olacağım demeniz lazım.